Havadiskolik. Anında haber, anında bilgi. Şampiyonlar Ligi Galatasaray Manchester United deplasmanında. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi A grubu ikinci hafta maçında yarın İngiltere'nin Manchester United takımıyla karşı karşıya gelecek. Old Trafford stadında yapılacak maç Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak. Karşılaşmayı Slovakya Futbol Federasyonu'ndan hakem Ivan Kruzliak yönetecek. Kruzliak'ın yardımcılıklarını Branislav Hançko ve Jean Pozor üstlenecek. Müsabakanın dördüncü hakemi ise Peter Kralovic olacak. Gruptaki ilk maçında Danimarka temsilcisi Kopenhag'ı konuk eden Sarı Kırmızılı ekip iki sıfır geri düştüğü mücadeleden iki iki beraberlikle ayrıldı. Galatasaray sıkıntılı bir süreçten geçen rakibini mağlup ederek ilk galibiyetini almak istiyor. A grubunun ilk haftasında Almanya'nın Bayern Münih takımına konuk olan Manchester United ise sahadan dört üç mağlup ayrıldı. Müsabaka Exxen'de yayınlanacak. Tek eksik var. Galatasaray'da sakatlığı bulunan Kazımcan Karataş Manchester United maçında forma giyemeyecek. Trendyol Süper Lig'deki Rams Başakşehir maçında geçirdiği sakatlık sonrası sol diz iç yan bağlarında esneme tespit edilen Kazımcan Karataş müsabakasının kadrosuna yer almayacak. Bireysel çalışmalarına devam eden Faslı Yıldız Hakim Ziyech durumu ise bugün yapılacak son antrenmanından sonra netleşecek. Galatasaray'da ayrıca UEFA listesinde yer almayan Halil Dervişoğlu ile Eyüp Aydın da Manchester United'a karşı mücadele edemeyecek. Galatasaray son yirmi maçında mağlup olmadı. Sarı Kırmızılı takım son yirmi resmi maçında mağlubiyet yüzü görmedi. Son yenilgisini geçen sezon otuz ikinci haftasındaki derbide Beşiktaş karşısında yaşayan Sarı Kırmızılı ekip sonrasındaki altı lig mücadelesini kazandı. Cimbom bu sezonda Trendyol Süper Lig'de yedi, UEFA Şampiyonlar Ligi elemesinde altı ve grup aşamasında bir olmak üzere çıktığı on dört maçta on bir galibiyet üç beraberlik yaşadı. Galatasaray'da yedi futbolcu daha önce top koşturduğu İngiltere'ye dönecek. Bonservisi iki bin on üç iki bin on beş arasında Manchester United'da olan ancak fazla forma şansı bulamadığı için farklı takımlara kiralanan Wilfried Zaha eski takımına karşı mücadele edecek. Daha önce İngiltere'de farklı takımlarda oynayan Angelino, Hakim Ziyech, Tete, Davinson Sanchez, Tanguy Ndombele, Lucas Torreira'da alışık olduğu ülke sahaya çıkacak. Manchester United sezonu iyi başlamadı. İngiliz ekibi hem UEFA Şampiyonlar Ligi hem de Premier Lig'de sezona kötü bir başlangıç yaptı. Devler Ligi'nde yaptığı tek maçı kaybeden Manchester United Premier Lig'de ise yedi müsabakada üç galibiyet dört yenilgi yaşadı. Sahasında çıktığı son iki lig maçını kaybeden Manchester toplamda on gol atıp on beş gol yedi. Manchester United Premier Lig'de bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan sezonundan sonra kulüp tarihinin en kötü sezon başlangıcını yaptı. Altay Bayındır Galatasaray'a karşı. Manchester United'ın kadrosunda milli kaleci Altay Bayındır yer alıyor. Yaz transfer ve tescil döneminde Fenerbahçe'den kadroya atılan milli file bekçisi Galatasaray'a karşı kadroda yer alacak. Manchester United'da eksik çok. İngiliz temsilcisine farklı nedenlerden dolayı beş futbolcu Galatasaray'a karşı süre alamayacak. Terik teknik direktör Erik ten Hag'la yaşadığı gerilimin ardından kadro dışı bırakılan Jadon Sancho, yanı sıra sakatlıkları bulunan Lisandro Martinez, Luke Shaw, Tyrell Malacia, Aaron Wan-Bissaka forma giyemeyecek. Sakatlığı geçen Sergio'nun durumu ise belirsizliğini koruyor. Kız arkadaşının uyguladığı şiddet sonrasında kadro dışı bırakılan ancak yargı sürecinin tavrı nedeniyle affedilen Brezilya Antony'nin de antrenman ve maç eksiği nedeniyle Galatasaray'a karşı forma giymesi beklenmiyor.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.